Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeniden kart açılışlarına dönüş yapıyoruz. Bugüne kadar Dcast'la işte farklı konsollarla vesaire videolarla devam ettik. Bu kartları bayağıdır bekliyorduk. Birkaç hafta oldu herhalde bunlar geleli. Ama işte benim bir şekilde İstanbul'a gelip alabilmem bu zamanı buldu. Şimdi bir hafta öncesinden çekimi yapacağız. Sonrasında da videoların devamı gelecek. Kart açılışlarına devam edeceğiz. Ama boş haftalarımız olursa da o boşlukları doldurmak için Dcast videolarına yer vermeye devam edeceğiz. Ya da farklı videolar çekebilirsek onları da araya sıkıştırmaya çalışacağız. Şu anlık bakalım, yeni serimiz başlıyor. Adrenalyn X Large Trading Cards, FIFA 365 Panini'nin kartları, 2025 yılına ait kartlar açılışı yapıyoruz. Arkadaşlar bazı yerlerde şu hani 2025'in alındığından emin olun. Bakın şurada 2025 yazıyor. Çünkü hala eski kartları satmaya devam ediyorlar. Hani tamam stoktan eritmeye çalışıyorlar ama bu kartların bence gecikmesinin en büyük sebebi stoklarını eritememeleri. Yani bunun yerine daha uygun fiyata satıp stokları daha rahat eritebilirler. Fakat uygun olsa bile yani geçmiş seneye göre yine de pahalıya satıyorlar eski kartları bile. Bu kartlar arkadaşlar 75 lira tanesi. Diğer şeyleri daha bulamadım. İşte albümüdür vesairesidir. Daha ben bulamadım. İnternette sanırım vardı ama hızlıca tükenmiş gibi gördüm. Çünkü yani bulamadım, alamadım. Stoklarda yoktu. Bakalım bu sene bu açılışlarımız nasıl devam edecek? Şu anlık yani 75 lira yine pahalı. Hani sadece tek bir şey için pahalı geliyor bana, bilmiyorum. Arkasını incelediğimiz zaman bakıyoruz. Yine aynı şekilde içerikleri gördüğünüz üzere kart çeşitleri, kaç pakette kaç tane çıkmakta vesaire onlar yazıyor. En zoru tabii ki yine Invisible, sonrasında Golden Ballers geliyor. Icon, Glove, Gold diye devam ediyor. Diğer kartlarla da karşılaştıracağız. Geçen senenin kartlarına oranla neler değiştirilmiş, neler yapılmış onlara da bakacağız. Evet, şimdi açılışımıza geçiyoruz. Bu arada şu kamerayı yerleştirdiğim şey de yani her geçen gün beni daha zor konuma konumlandırıyor. Bakalım ne zaman iflas edecek bu arkadaş, bilmiyorum. Evet, yine ters düz bir sürü kartlar. Düzeltmemiz gereken kartlar ve evet ilk kartımız geliyor. Marsilya'dan Amine Harit geliyor. Baktığımız zaman Panini 365'in 10. yılını kutluyor herhalde. Çünkü Panini bilmiyorum eski bir marka olduğu için sadece FIFA 365'in 10. yıldır diye düşünüyorum. Ama belki de tamamıyla 10. yıldır. Evet, ilk kartımız Amina Hearts. Burada yine güçleri yazıyor, totali yazıyor. Atak, orta saha, defans herhalde tahminimce. Çünkü bu arkadaş orta sahada oynuyor. Orta sahası yani genel general herhalde 73. Sonrasında bizlere Balint Katona karşılıyor. Bu takımı bilmiyorum arkadaşlar. Sign End miydi ne, öyle bir takıma benziyor ama değil de olabilir. Sonrasında Muhammed Abdül... Bu ne arkadaş? Niye böyle farklı kartlar geliyor ya? <laughs> Abi bu takımlar kim? Yine Suudi Arabistan. Ben herhalde yanlış seriyi aldım arkadaşlar. Yani bu bizim ilk Adrenalyn X-Large işte ya. Baktığınızda 365'in Adrenalyn X-Large 2025 yılının kartları. Yani bu da mı FIFA gibi şey yapmış? Yani para alıp diğer kulüpleri de mi eklemiş yani? Bunları ben ne yapacağım abi? Magician çıkıyor. Won Sangum. Evet, yine farklı bir kart olarak. Sonrasında da kulüp şeyi geliyor. Bu da işte az önceki kartımızda çıkan arkadaşın takımı. Ferencvarosi Torna Club. Artık nasıl derseniz. Sonrasında hele şükür bir bilindik takım geliyor. Liverpool'dan Wataru Endo. <clears throat> Ve diğer açılışımıza geçiyoruz. Arkadaşlar umarım ya World Top Clubs diyor. Yani dünyanın sayılı kulüpleri ama yani bilemiyorum. Evet, kaptan kartı olarak Lautaro Martinez geliyor Inter'den. Milletimiz burada yazıyor. Kulüp. Şunu bilemiyorum artık, neyse, numara pardon biliyoruz. Albümdeki numarası. Ondan sonra bu da kartın çeşidi. Hücumu 84. İsmail Saibari geliyor PSV'den. Morokkolu oyuncu, Faslı oyuncu. Eder Militao Real Madrid. Defansı 81. Liverpool'dan Muhammed Salah geliyor. Hücumu 83. Niye bu kadar düşük ya? Sonrasında bizleri Chiesa karşılıyor. Flute kartı olarak Fluo ya da artık o harf hangi harfse Glove yazıyor burada da. Glove kart olarak. Yani bu da özel kart arkadaşlar. Bakmıştık. 27 pakette bir gelen kartlardan biri. Sonrasında da Eldar Switch geliyor. Yine o bahsi geçen takımdan. Yani bu takımlar çıkacaksa ben bunlara hakikaten para harcamam yani arkadaşlar. Yani bu inşallah yanlış bir şey almışımdır da bizim her zaman açtığımız kartlarda mevcuttur diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
FIFA Club World Cup Suudi Arabiya 2023 olarak da burada az önceki kartlarda da görmüştük. Jack Grealish geliyor. Ya şu yazının anlamı ne yani? Tamam oynadı arkadaş belki o şeydi ama hani nedir yani? Gold kart olarak karşımıza çıkıyor. Manchester City'den 91 gücüyle. Sonrasında fans favorite Pavlidis Benfica takımından. Benfica'da gerçekten yani taraftarın sevgilisi bu mu yani? Goretzka geliyor Bayern Münih'ten. Orta sahası 78 gücünde. Sonrasında Maignan geliyor. Milan'ın tecrübeli kalecisi. Defansı 81. Gavi geliyor Barcelona'dan. Orta saha 79. Sonrasında da Arnautovic geliyor Inter takımından. Hücumu 76. Diğer pakete geçiyoruz. Evet, her pakette biz bu hüsranı yaşayacağız arkadaşlar. Bu arada bu videoda tabii ilk video olduğu için açılışta biraz uzun konuştuk. Onun etkisi oldu. Evet, Fluence takımı mı? Neydi bu? Arias geliyor 91 gücünde arkadaşlar. Yani 91. Tamam gold kartsın ama 91 abartılı olmamış mı? Titan kartı olarak Jonathan Tah geliyor Leverkusen'den. Defans oyuncusu 84. Fans favorite olarak Bakayoko geliyor PSV takımından. 79 hücum gücü. Allah, o bile inanamadı. Curtis Jones geliyor Liverpool'dan. Orta saha 73. Echeverri geliyor artık neyse Plate takımından. Orta sahası 77. Abi Jones'tan daha iyi bir adam. Liverpool al bu adam bak. Sonrasında David Neres geliyor Benfica takımından. Hücumu 75. Bilmiyorum, şu an şoktayım. Yanlış kartları almışımdır diye dua ediyorum ama almadım arkadaşlar. 2025 yani. Adrenalyn X'ler işte, daha ne olsun yani. Ne olabilir ki? Evet, Pavlovic geliyor. Bayern Münih takımından. Orta sahası 92. Glove kart olarak. Glove kart kaçıncı sıradaydı? Glove yine 27 kart, 27 pakette birinden geliyor. Ortalaması yüksek aslında. Titan geliyor. Titan kartta da İbrahim Cisse geliyor. Hücum oyuncusu 83 gücünde. Sonrasında kulüp arması geliyor. Atletico de Madrid. 23 kupa. Sonrasında bizde Rico Lewis karşılıyor. Lewis forvet oyuncusu 74 gücünde. River Plate'den Facundo Colidio.
Defansı 75 gücünde. Bu defans mı forvet mi ya? Bak bunu tanımadığım için şu an yorum yapamayacağım. <laughs> Inigo Martinez Barcelona'dan geliyor. Total gücü 214. Diğer pakete geçiyoruz. 10 paket çok oldu ya bu videoya. <clears throat> Zaten pahalı. Ekonomiyi de düşünmek lazım arkadaşlar. Evet. Şunları arkaya atacağım artık. Anatoli Trubin geliyor Benfica'dan. Kalecisi 76. Sonrasında yine Benfica'dan bizleri karşılayan Casper geliyor. Danimarkalı Casper. 73 gücünde. Golden Legacy. Bu ters mi dönmüş arkadaşlar? Yo. Golden Legacy olarak bu kart geldi. Gold Card 2020'nin efsaneleri mi? Yani Lewandowski, Van Dijk, Hazard, Ronaldo, Giroud mu? O kim abi? Giroud herhalde. World Top Clubs, Teams and Players. Golden Legacy yani böyle bir kart. Bir özelliği var mı? Oyunda bir işe yarıyor mu? Bilemiyorum. Yani size de yakından göstereyim ama ben anlamadım. Yani bu tam olarak neye ne ekliyor? Magician olarak Phil Foden geliyor Manchester City'den. Sonrasında Fans Favorite Manchester City Ruben Dias. Bremer bizleri karşılıyor Juventus'tan. Defans olarak 78 gücünde. Sonraki kartımıza geçiyoruz. Çok kulüp katmışlar. Yani gerçi diğer şeyde de vardı. River Plate'tir, odur budur şudur ama ya bilmiyorum. Evet, Eric Dier geliyor. Bayern Münih'e mi gitmiş bu arkadaş ya? Vay be. Eric Dier, Bayern Münih. Sonrasında bizleri Rising Star olarak Isaac Babadi karşılıyor. Orta saha 91 gücünde 2005'li arkadaş PSV takımında oynuyor. Magician olarak tabii ki de 82 gücünde olup River Plate'de oynayan Manuel Lanzini. Sonrasında kaptan kartımız Martinez geliyor yine Inter'den. Forvet 84 gücünde. Allah, River Plate yine Claudio geliyor. Forvet 75. Goretzka geliyor Bayern Münih'ten. Orta saha 78 gücünde. Arkadaş aklımı kaçıracağım ya.
<clears throat> Panini kendine gel abi. Evet, güzel bir kart geliyor. Kazayla baktım, spoiler aldım. Habib Maiga geliyor. Bu kulübün ismini söylemeyeceğim arkadaşlar. Gavi geliyor Barcelona'dan. Orta saha 79 gücünde. O 82'lik orta saha transfer etsin abi Barcelona. Niye Gavi ile uğraşıyor ki? River Plate'te mi oynuyordu? Mbappe. Kylian Mbappe geliyor. Momentum. Momentum kartımız kaçta kaç oran arkadaşlar? Bakalım hemen. Neyin momentumuymuş bu? Yok, momentum diye bir şey yok. Bu kartın özelliği nedir? Momentum diyor sadece. Vallahi sadece momentum. 100, 199. Eskiden özel kartın hepsine 100'ü yapıştırırlardı. Momentum, momentum. Yok, Golden Ballers falan var. Dur bakayım, arkasına bir bakalım. Yok arkadaşlar. Yani momentum olarak bizleri karşıladı Mbappe. Onun dışında yani kartın çeşidi yazmıyor. Sizler yazarsınız. Legend geliyor. Buffon. İkon kart olarak geliyor. Kale 99. Böyle kartlarla gel ya. Ya arkadaş ben söylemek istemiyorum dedikçe bu Macaristan takımı arkadaşlar. Torna takımı. Sonrasında Courtois geliyor. Bunu Dünya Kupası'nda ben Curtis olarak okumuştum arkadaşlar. Hiç kimse de uyarmadı. Ya. İzlemiyorsunuz videoları. <laughs> En azından ayrıntılı olarak. Real Madrid'den kale 82 gücünde. Mbappe'mizi ayıralım ya. Buffon'umuzu da ayıralım. <clears throat> Momentum kart ne oluyor? Yazarsınız. Yeni bir paket. <clears throat> Sonrasında bizleri Marsilya'dan Kondogbia karşılıyor 75 gücünde. Robin Le Normand geliyor Atletico Madrid takımından, defans 78 gücünde. Ve yine bir Suudi Arabiya geldi. Ali Malul. 91. Defans. Barcelona, Real Madrid. Abi alın bu adamı. Titan kart. Tamam, bu özel kart olduğunu biliyorum arkadaşlar da. Ya abartmayın. Bu kadar para aldığınızı belli etmeyin ya. Titan kart olarak Rudiger bizleri karşılıyor. Power kart olarak geliyor. Rudiger 86 gücünde. Fans Favorite olarak Lamine Yamal. Forvet 83 gücünde. Ve son kartımız, yani paketin son kartı Fonseca geliyor, River Plate. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Zaten yani video zaten uzadı. Bir de bu adamları telaffuz ediyoruz. Gerek yok ya.
Ve son kartımız geliyor. Hazırsanız eğer son kartta ilk adamımız yine İbrahim Cisse. O sevdiğimiz kulüpten. Antonio Silva geliyor. Benfica takımından 76 defans gücü. Arkadaşlar Kerem'imiz, Orkun'umuz yok mu ya? Bu kadar geç çıktı. Yine bir Golden Legacy geliyor. 2018 yılına ait bu sefer arkadaşlar. Collectors, albüm Collector. Ronaldo. Lewandowski. Bu arkadaş şey kimdi ya? Beşiktaş'ta oynamadı mı? Yok ya. Messi. <laughs> Pogba. Buffon. Suarez. Bu kimdi ya? Arkadaşlar adını unuttum adamın. Biliyorum da unuttum yani. Yazın. Luis Suarez falan filan. Ama bu kart gold kart olarak geldi. Bunu da ayıklayalım. Bu özel bir kart sonuçta. Yakında albüm yapabiliriz. Yeni bir albüm, yani karışık koyduğumuz bir albümümüzü hazırlayabiliriz. Ona yerleştiririz. De Ligt geliyor Bayern Münih'ten. Defans oyuncusu 87 gücünde. Hollandalı De Ligt. Sonrasında tabii ki de taraftarın sevgilisi Botka geliyor. 76. Gerçekten çok düşük vermişler Botka'ya. Ve Real Madrid son paket son kartımızdan Rodrigo geliyor. Forvet oyuncusu 80 gücünde. Evet arkadaşlar, açılışımız burada tamamlanmış bulunmakta. Çok değişik kartlarımız çıktı. İnanılmaz dünya yıldızları çıktı. İşte Arabistan'dan olsun, oradan buradan olsun. Gerçekten mükemmeldi. Bu videomuzun devamı gelecek hafta tabii ki bizlerle olacak. Umarım bu açılışımızı beğenmişsinizdir. Burada kart karşılaştırması yapacaktım ama kartlara bakarak böyle bir şey oldum ya. İçim karardı. Bir de hava da kapalı bugün. Onun da etkisi var tabii ki. Yani o yüzden şimdilik şu kart karşılaştırmasını gelecek videomuzda yapacağız. İlk açılışta yapılır ama 17 dakika oldu abi. Bunu 20-25 dakika uzatmak istemiyorum. Çok uzuyor. Gereksiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serimizin ilk videosu geldi. Bakalım devamı gelir diye düşünüyorum. Albümünü bulabilirsek albümünü alacağız. Kart albümünü. Onlara kartlarımızı yerleştireceğiz derken bakalım daha bizi hangi kulüpler, hangi mükemmel oyuncular karşılayacak merakla takip ediyor olacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun arkadaşlar. Artık büyüyelim ya. Duru anlaştık iyice. Salmayalım bu olayı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.